Herkese merhaba. Sevgiyle Örün YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün anahtarlık yapımı göstereceğim. Makromeden. Benim şöyle bir ipim var. Bu kalınlıkta üç buçuk milimetre olması lazım. Siz üç olanla da yapabilirsiniz. Şu şekilde, bu daha ince. Ben dört tane yaklaşık yüz santimlik ip kesmiştim. Şimdi anahtarlık ucu olarak bunu kullanıyorum. Bu yatay olanlar daha buna uygun. Yuvarlaklarda çok fazla bu modeller olmuyor. Şimdi birazcık bantla anahtarlığımı sabitleyeceğim. Şöyle şu kısmı kullanacağım. Evet, anahtarlığımı masama sabitledim. Şimdi kesmiş olduğum iplerimi eşit bir şekilde katlıyorum. Ve şu şekilde şöyle içinden geçirdim. Birincisi takıldı. Biraz sıkıştırarak dördüncü ipimi de sığdıracağım. Siz daha ince bir ip kullanırsanız daha rahat sığacaktır.
Şöyle aslında elimde düzeltmesi daha kolay. Burada iyice sıkılaştırdım bu şekilde. Şimdi Şimdi ipleri şöyle dörder dörder iki tarafa ayırdım. Buradaki en soldaki ipim bu dörtlüde benim yol gösterici ipim. Yani bu sabit kalacak. Diğer ipleri şu şekilde bunun altından geliyor. Üstünden atıyorum ve içinden çekiyorum. Kendiniz böyle şekil veriyorsunuz. Tekrardan daha yavaş göstereceğim. Bu sabit ipim. Bunu hiç oynatmıyorum. Diğerini üstünden geçirip içinden çekiyorum. Her ipi iki kere bu şekilde kıvrım yapıyor, yapacağım. Yine aynı şekilde. Bu şeklin nasıl durmasını gerektiğini siz kendiniz elinizle ayarlıyorsunuz. Yani şu kıvrımlığı vermek lazım. Birinci sıramız neredeyse düz gibi duracak. O yüzden iyice yukarıya doğru götürüyorum. Birinci sıramızı yaptık. Şimdi ikinci sıraya geçeceğim. Yine en soldaki ipim sabit kalan ipim. Diğer üçüyle kıvrım düğüm yapacağım. Sarmal düğüm. Bunda hafif eğimli bir yapısı olması gerekiyor. Şöyle bir, iki, üç. Yani farkındaysanız bunu bu tarafa doğru gitmeyip kendim aşağı doğru bir eğim veriyorum. O, o eğime göre bunu sabitliyorum. Yani şu an daha fazla çeksem yukarı çıkar ama modelimiz böyle olduğu için buraya geldiğimde sabitlenmiş sayıyorum ve diğer düğüme geçiyorum. Bu şekilde. Yani şöyle bir boşluk olması lazım. Şimdi bir alt sıraya geçeceğim. En sağdaki ipimi, belir, en soldaki ipimi belirleyici olarak aldım.
Bu sırada da hafif bir eğim olacak ama tamamen aşağı doğru dik yapmıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu sağ taraftaki modelimin son işlemine geldim. Bunu baya baya dik bir şekilde yapacağım. Dediğim gibi bu şekli veren aslında sizsiniz. Yani elinizle bunun yönünü belirleyeceksiniz. Ne kadar yamuk olması gerektiğini ya da ne kadar eğik. Evet. Son sıramı da tamamladım ve böyle bir görüntü aldı. Şimdi karşı tarafı yapacağım. Karşı taraftan ilk sırayı göstereyim. Bu sefer en sağdaki ipim, yani bu tarafa en yakın olan ipim, belirleyici ipim. Bunu sabit tutuyorum. Diğerini aynı diğer tarafta olduğu gibi şöyle üstünden atıp içinden geçiriyorum. Yani şu şekilde çekince olmuyor. Siz bunu şu sarmallığı vererek, yani biraz yuvarlayarak götürmeniz lazım. Şu şekilde koydum. İçinden çekiyorum. Bu sıra yataya yakın olması gerekiyor. Yani çok fazla bir eğim olmayacak. Alt sıraya geçtim. Karşı tarafa bakarak oradaki eğimleri vermeye çalışacağım.
Evet, şöyle baktığımda hemen hemen eşit gidiyorum. Şimdi kalan iki sıramı da tamamlayıp size kapanışını göstereceğim. Şimdi bu tarafı da tamamladım. Şu şekilde yan yana getirdiğimde anahtarlığım bitmiş olacak. Ben şu ilk sıraya bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde sıkıca bir düğüm attım. Ve şu son sıra ya iki tane tam yan yana gelecek şekilde sıkılaştırıyorum. Bu şekilde durması lazım. Şimdi şöyle yaklaşık otuz santim kadar bir ip kestim. Yani ikiye katlayınca bu kadar oluyor. Şöyle yapıyorum başta. Böyle yaparak buranın üstünden sıkıca sarıyorum. Yani benim için bu kadar yeterli. O yüzden buradaki ipimden, bu bıraktığım içinden geçiriyorum ipimi. Şununla birlikte ikisini çekiyorum. Bu şekilde içinde bir düğüm atılmış oluyor. Ve siz bu ipleri kestiğinizde açılmıyor. İyice sıkılaştırdım. En dipten kesiyorum ben.
Evet. Bu kadar. Burası gayet güzel durdu. Şimdi şu püskül kısmını ayarlayacağım. Yani ipim bayağı da arttı. Ben biraz fazla kesmişim. Siz dediğim gibi seksen doksan santimde kesebilirsiniz. Şu kadar benim için gayet yeterli. Şimdi burayı tarakla tarayacağım. Bu şekilde taradım. Son olarak uçlarını düzelteceğim. Ben zaten oval bir görüntü vermiş, vermek istedim. Bu şekilde anahtarlığım. Eğer nişan için falan yapacaksanız bu şekilde bir karta böyle şu kadarcık bir iple bağlayabiliriz. Yani siz de kendi nişan süslerinizi çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Hem kendi el emeğiniz olur, hem de çok masraf yapmamış olursunuz. Bu şekilde bir nişan anahtarlık süsü yapmış oldum ben. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.